Evet sevgili seyirciler, şu anda Salıkman Yaylası'nın Fındıklı tarafındayız. Şu gördüğünüz gibi doluya tutulduk, dolu yağıyor. Müzik.
Kahrı çekilmez imiş, çekilmez imiş, çekilmez imiş, çekilmez imiş dost. Her güzelin kahrı çekilmez imiş, çekilmez imiş, çekilmez imiş, çekilmez imiş dost.
Evet, zirvede dolu yağışı artarak devam ediyor. Evet sevgili seyirciler, zeytin büyüklüğünde dolu atmaya başladı. Gerçekten çok büyük bir dolu atıyor.
Sevdiğim değildin böylece özel, ömrümün bağına düşürdün gazel.
Bakar mısınız? Bir anda bembeyaz oldu her taraf. Evet, Yusufeli'nin
İbrişimden nazik sandığım güzel, meğer polat gibi bükülmez imiş, bükülmez imiş, bükülmez imiş, bükülmez imiş dost.
Yüksekoba Köyü Salıkman Yaylası'ndayız. Salıkman Yaylası'nın da Fındıklı tarafındayız. Zirveden şöyle bir beş yüz metre aşağıdayız.
Meğer polat gibi bükülmez imiş, bükülmez imiş, bükülmez imiş, bükülmez.
Evet, çok büyük bir sert bir dolu yağıyor. Gördüğünüz gibi.